Önceki videodan görülmemiş bir hesabımız vardı. Şimdi bu bölümde bu boss'u bir halledelim. Şurada bir şey var. Bu düşmanları sürekli kendime çekmiştim. Hani speedrun yapmıştım buraya kadar hızlı hızlı koşa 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 bitirmeye çalıştım, geçmeye çalıştım. O yüzden bütün düşmanları peşime toplamıştım ki Dark Souls mantığı sandım yine. İster istemez aklım hep gidiyor. Normalde girdiğimiz zaman kapılardan veya şeylerden bossların alanlarına girdiğimiz zaman şey olmaz. Hani bir sis perdesi olur. Oradan içeri kimse karışamaz, kimse de giremez, kimse de çıkamaz. Yani girdik mi çıkamazdık şu boss alanına ama bu öyle değil. Buradan arkamdan herkes cümbür cemaat kovaladı beni. Şimdi hepsini sakin bir şekilde kestim. Şurada ölmüştüm. Zaten soul'larım orada gözüküyor. Başlayalım. Nereden soul'larım? Nevrim döndü. Lan. Ha şurada. Okay. Bring it on. Şaka yaptım ama. <laughs> Baştan. Fuck. Baştan abi. Sakin sakin.
I've kept your flesh safe,
Sus bakalım bir artık ya.
2,000 years later.
Hadi bakalım. Tekrar başladık. Hadi oğlum. %50 can kaldı, çok az. Çok az kaldı. Bitti sayılır. Hayır. Aha, kafasına düşüyor ama damage yemiyor onlar ya. Aa, benim kafama düştü. Hayır. Neyse ki bir şansım daha var. Bir tane de yedirdim. Evet. Yes. İşte bu kadar be. Öldü mü? Öldü. Nice. Güzel. Hallettik. Oradan geldik falan filan derken şuradan devam ediyoruz. Güzel. Burada biri var. Ama buradan sonra bir dahaki bölüm devam edeceğiz. Zorladı. Bayağı zor. Aslında boss zorlamadı beni. Ama bu salak düşmanlar yani o kadar çok fazlalar ki. Hani sayıları çok fazla ve şey yapamadım yani. Baş edemedim hepsiyle birlikte. Hepsini teker teker kestim, kestim, kestim. Hani nasıl denir? Ya bir nevi de farmlamış oldum. Evet, bir dahaki bölümde buradan devam edeceğiz.
Edebilecek miyiz gerçi onu da bilmiyorum ama buradan konuşacağız herhalde. Hani beta belki buraya kadardır. Tam bilmiyorum. Umarım ederiz. Benim çok hoşuma gitti. Tam sürümünü dört gözle bekliyorum. Eğer devam edemeyeceksek. Şu anda duygularımı birazcık söyleyeyim ki bu walkthrough serilerini, oynanış videolarını bitirdikten sonra üstüne bir eleştirel bir video daha çekeceğim. Onu da kanalda paylaşacağım. Şimdilik bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere.